E, bugünkü borsanın tablosunu gö- e, anlattı bize. E, ba- e, yine borsada işlem gören hisselerden birisi, önemli hisselerden birisi ve yeniden yapılanma kararı alan Batıçim'i konuk edeceğiz şimdi de. Batıçim, Batı Anadolu İcra Kurulu Üyesi ve Mali İşler Grup Başkanı Reşat Bağış Güngör konuğumuz olacak. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Güngör.
Hoş bulduk Özlem Hanım. Merhaba.
Merhaba. Şimdi e, aslında önemli bir yeniden yapılanma e, planı içerisindesiniz. Bunu konuşmak istiyorum ama öncelikle e, ilk çeyrek nasıl geçti diye sorarak başlamak isterim.
Ee, ben öncelikle bizleri yayına davet ettiğiniz için size ve tüm A Para ekibine teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, e, bu vesileyle de geçmiş hafta içerisinde, geçtiğimiz hafta içerisinde yönetim kurulu üyelerimizin de almış olduğu karar çerçevesinde hem yeniden yapılanma süreçlerimizi hem de stratejik dönüşümümüzü anlatabilme fırsatı verdiğiniz için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Biz e, iyi bir iki bin yirmi dört yılını kapattıktan sonra da iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde e, çimento grubunda, enerji grubunda, liman ve elleştirme tarafında ve beton tarafında kurgulamış olduğumuz bütçemizin yüzde doksanlık kısmını gerçekleştirmeyi başardık. İlk çeyreğe baktığımız zaman e, iç piyasada canlanmanın olduğu, fiyatlarda artış trendinin yakalandığı, ihracat tarafında ise maliyet unsurlarından dolayı baskılandığımız bir dönem gerçekleşti. E, ilk çeyrek itibariyle beklediğimiz her şey gerçekleşti. Bu sene içerisinde de hem yeni yapılanma süreçlerimiz hem de stratejik dönüşümümüzle beraber yılı geçtiğimiz yıl gerçekleştirdiğimiz finansal rasyolar ve gerçekleşen rakamların üstünden daha iyi bir seviyede kapatmayı hedefliyoruz.
Peki e, özellikle şimdi tabii bu dönemdeki yapılanmadan bize biraz bahsedin lütfen. Hem ünvan değişiklikleri var hem yapılanmada değişiklikler var. Bize biraz anlatır mısınız? Batıçim e, neden böyle bir şey yapmak istedi?
Evet.
Asıl yani bunun nedeni ne? Hem de nasıl bir yapılanma olacak?
Aslında bu Batı Anadolu Şirketler Grubu topluluğunun her bir firmasının ilerleyen zaman içerisinde hem hak ettiği değeri bulabilmesi açısından finansal borçluluk seviyemizi bir noktaya getirdikten sonra bu kararları uzun bir zaman süreci içerisinde yönetim kurulu, icra kurulu ve tüm mavi yaka ve beyaz yaka çalışanlarımızla beraber kucaklayacağımız bir strateji geliştirmekte zaman harcadık. Bu çerçevede iki bin yirmi yılından bu zamana gelen kademeli olarak finansal borçluluğun azaltılmasıyla beraber e, hiçbir kapasite kaybına sebebiyet vermeden yeni e, oluşumumuzu geçen hafta paydaşlarımızla, yatırımcılarımızla paylaştık. Aslında bu e, yönetim kurulu kararlarını üç ana başlık altında toparlayabiliriz. Birincisi e, tüm çimento faaliyetlerimizi artık tek bir çatı altında topluyoruz.
E, böylece bir sinerji yaratıyoruz. Operasyonu daha yalın ve etkin bir şekilde yürütebileceğiz. İhracatımızı arttıracağız. E, mali tablolarımızı ve finansallarımızı daha iyi bir seviyeye taşıyacağız. İkinci tarafta yine Batı Çim artık mevcuttaki yapısında bir holding şirketi gibi tüm iştirakler üzerinden stratejileri geliştirecek e, ve şirketlerin e, mevcudiyetini, varlığını daha kuvvetli bir hale getireceği için e, Batı Çim'in ünvanını da e, değiştiriyoruz. Tüm çimento işlemleri artık üretim ve satış tarafı Batı Söke firmamız üzerinden gerçekleşeceği için de Batı Söke'de de yine ünvanımızı değiştiriyoruz. E, en son olarak da e, grubun mevcutta sahip olduğu varlıklarını daha etkin ve verimli kullanabilmek açısından gayrimenkul projelerin geliştirilmesi çerçevesinde bir fon kurulacak. E, böylece e, mevcuttaki e, faaliyet e, tarafında çimento grubu, e, liman tarafı, beton dökme tarafı e, ve aynı zamanda enerjinin üzerinde de bir gayrimenkul projelerin geliştirilmesiyle beraber ilave bir gelir ve karlılık yaratmayı hedefliyoruz. E, bu çerçevede aslında hem global konjonktürel ortamda yaşanan gelişmeler hem iç piyasada yaşanan gelişmelerle beraber rekabet gücümüzü arttırmak e, ve daha iyi satış rakamlarımızı yakalamak için böyle bir karar aldık. E, tabii ki bu süreçler hemen bugünden yarın olacak şeyler değil. Çünkü S P K mevzuatına tabi olduğumuz için hem Batı Çim hem de Batı Söke halka açık şirketler almış olduğumuz yönetim kurulu kararları çerçevesinde S P K başvuruları ve gerekli izin onaylarının alınması, genel kurulun toplanması ve genel kurulun toplanmasıyla beraber de süreci hızlandırmak arzu ediyoruz.
Yeni yatırım hedefleriniz neler olacak? Üretim, şu andaki üretim kesintisiz sürecek anladığım kadarıyla.
Evet, üretimde hiçbir değişiklik olmayacak. Ayrıca hatta e, burada bir sinerji yaratacağız. E, ayrıca Batı Çim'in sahip olduğu e, iştiraki Batı Liman üzerinde de Batı Liman'ın Aliağa Nemrut e, Körfezi'nde faaliyet gösterdiği o sahada da iki milyon ton öğütmeli e, bir e, değirmen e, kurmayı hedefliyoruz. Bu mevcuttaki kapasitemizi arttıracağı gibi ihracatta da bize ivme kazandırıyor olacak. E, bu sene içerisinde yatırımlarımızı aslında dört ana başlık altında toplayabiliriz. E, yapacağımız yatırımların ağırlıklı kısmı tamamen karbon salınımını azaltacak, sürdürülebilirlik tarafında karnemize artı puan yazacak, e, atık ısı tesisi ve atıktan türetilmiş yakıt tesisi. E, bir çimento üretim fabrikası olarak aynı zamanda da çimento ve klinker ürettiğimiz için de burada yoğun bir enerji tüketimi e, ve aynı zamanda da yüksek bir ısı sıcaklığına ihtiyacımız var. Bu çerçevede bir fosil yakıt tüketimimiz de mevcut.
Bu iki yatırımımızla beraber e, hem yaklaşık otuz bin megawattlık bir yeşil enerji e, sağlayacağız, hem de fosil yakıt tüketimini azaltacağız. E, yaklaşık on beş milyon dolarlık bu yatırımın da yıl içerisinde yaklaşık bize iki iki buçuk puanlık bir EBITDA marjinine olumlu etkisi olacak. Yine bizim için çok kıymetli olan e, iştirakimiz Batı Limanı bu sene halka arz etmeyi arzuluyoruz. O çerçevede de Batı Liman'da hem maliyetleri daha etkin yönetmek hem de elleştirme kapasitemizi arttırabilmek çerçevesinde de orada da iki adet elektrikli vinç almayı arzuluyoruz. Onun da orta ve uzun vadede bize etkisi yaklaşık üç buçuk dört puanlık bir EBITDA marjinin etkisi olacak. Ve aynı zamanda da e, geçtiğimiz yıl içerisinde kamu aydınlatma platformunu açıkladığımız, geçtiğimiz hafta içerisinde de yönetim kurulu e, kararlarının içerisinde de altını çizdiğimiz e, Batı Liman'da yapacağımız, Batı Çim'in sahipleneceği, daha sonradan da Batı Söke'yi kiralamasını planladığımız bir değirmen yatırımı olacak. Bu çerçevede bu yatırımlar hem yeşil enerji, daha doğrusu yeşil yatırım başlığı altında incelediğimizde hem grubun finansallarını ve mali tablolarını iyileştirecek, hem de sürdürülebilirlik tarafında bize olumlu katkı sağlayacak.
E, değirmen dediğiniz bu öğütleme ve paketleme tesisi Aliağa'daki bu, o mu yoksa başka bir yatırım mı o da?
Evet. Yok, aynı yatırımdan bahsediyoruz. Onun ÇED izinleri devam ediyor. Onu birazcık daha hızlandırma kararı aldık. E, bu çerçevede e, ilk maddemiz olan, yani Batı Çim mevcuttaki üretim e, fabrikasının ve aynı zamanda üretim olan, konu olan makine ve ekipman ve araçlarını da Batı Söke'ye kiralayacak. Çimento e, üretim tesisi, daha doğrusu çimento üretim, klinker ve çimento üretim aşamalarının hepsi artık e, Batı Söke'nin altında oluşacak. E, aslında Batı Söke'de ünvanını değiştireceği için onun da Batı Çim, e, Batı Çimento e, Türk Sanayi Anonim Şirketi olarak ismini değiştiriyor olacağız. Bunun temel sebebi de aslında e, Batı Söke eskiden sadece Söke'de faaliyetlerini sürdürürken şimdi hem e, Söke'de hem Bornova tesisimizde hem de limanda e, bu işlemleri yürüteceği için daha evrensel, daha e, geniş ve doğru bir kimlikle ifade etmek açısından da ticaret ünvanı değişikliğine gidiyor olacağız.
Evet, e, Sayın Güngör, az önce aslında gayrimenkul yatırım fonlarından bahsettiniz ama biraz daha detay rica ederim. Hem e, gayrimenkul yatırım fonu kurarak ne amaçlıyorsunuz hem de yeni yatırım projeleriniz neler olacak?
Aslında bizim burada en büyük gayemiz Batı Anadolu Şirketler Grubu'nun e, aktifliğinde yer alan tüm varlıklarını doğru değerde, doğru kuvvette yakalamak, değerlendirmek. Bu çerçeve içerisinde de iki bin yirmi bir yılından itibaren yüksek finansal borçluluğumuzu azaltıp e, diğer noktalarda e, stratejimizi ortaya koyabileceğimiz zamanı kurgulamıştık. Bu çerçevede aslında Batı Çim mevcuttaki sahip olduğu arazileri e, bir e, S P K'nın izin vermiş olduğu ve yetkilendirmiş olduğu bir portföy yönetim şirketinde e, değerlendirilmek üzere devredecek. E, tabii bunun için almış olan yönetim kurulundan, yönetim kurulu kararından sonra bir S P K izin süreci e, ve aynı zamanda yetkili bir portföy yönetim şirketinin belirlenmesi, e, mevcuttaki varlıklar üstünde değerlemenin yapılması, gayrimenkul fonunun kurulması ve daha sonra da gayrimenkul fonuna ilgili e, varlıkların devredilmesi süresi, süreci oluşacak. Bunların hepsi kendi iştirakleri üstünde bir çatı altında toplandıktan sonra yönetilmeye devam edecek. Buradaki asıl gayemiz ve amacımız varlıklarımızı doğru, durağan olan bir durumdan çıkartıp daha e, değerli bir hale getirebilmek amacıyla ve aynı zamanda da biraz önce altını çizmiştim. E, Batı Anadolu Şirketler Grubu'nun içerisinde sadece çimento faaliyetleri, liman elleşme hizmeti ve beton döküm tarafındaki ve enerji hizmetinin üzerine de ilave bir gelir ve kar yaratabilmek açısından varlıklarımızı doğru bir şekilde değerlendirme ihtiyacımızdan aslında kaynaklanıyor. Ee, Batıç'ın bin dokuz yüz altmış altı yılında kurulmuş gerçekten çok kuvvetli ve güçlü varlıkları da var. E, o anlamda da bunları doğru bir şekilde değerlendirmeyi arzuluyoruz. Tabii bunlar e, bir süreç alacak çünkü buradaki gayrimenkul fonunun kurulması daha sonradan proje geliştirme haline dönene kadar belirli bir süre ve zaman da geçiyor olacak. Bunların içerisinde muhakkak ki imar izinlerinden S P K izinlerine süreçlerine kadar belirli bir zaman periyodu geçiyor olacak. En azından bu yola çıktığımızı, bu e, kararlılıkta olduğumuzu e, göstermek istiyoruz. Bu çerçevede orta ve uzun vadede e, tüm bu e, hamleler grubun hem ihracatını arttıracak, hem gelir kalemlerini arttıracak, hem karlılığını olumlu yönde etkileyecek, e, hem de bizde bir portföy çeşitliliği yaratacak açıkçası.
Şimdi bu etkiler önemli. Bir yandan da rekabet gücü, pazar payı, üretim kapasitesi, ihracata etki gibi böyle daha rakamsal değerlendirme yapmanız mümkün olabilir mi?
Tabii ki biz geçtiğimiz sene itibariyle aslında baktığımız zaman e, ilk çeyrek mali verilerimizi henüz açıklamadık. Ama yakın bir zaman içerisinde açıklayacağız. E, genel olarak baktığımızda miktarsal anlamda satış, e, çimento tarafındaki satış tonajımızın yaklaşık yüzde yirmi yirmi üçlük kısmını ihracat üzerine kurguladık. E, bu Aliağa yatırımının devreye girmesiyle beraber ve aynı zamanda iki bin yirmi beş yılında atacağımız bu hamleler çerçevesinde mevcuttaki e, müşterilerdeki, ihracat müşterilerindeki penetrasyonumuzu arttırmak, yeni pazarlar e, bulmak ve aynı zamanda da ihracatın toplam ciro içerisindeki payını arttırarak hem tüm çimento sektörüne hem de e, döviz kazandırıcı hizmetler başlığı altında olumlu bir etki yaratmak istiyoruz. Bu çerçevede ben Aliağa yatırımını çok kıymetli buluyorum. Aynı zamanda çimento faaliyetlerinin tek bir çatı altında toplanıyor olması da sinerjinin yaratılması. E, bunu tekrar yeniliyorum ama e, Maliyetlerin etkin yönetimi, finansalların iyileştirilmesi tarafında muhakkak bize olumlu bir e, avantaj sağlayacak. Rekabet gücü tarafında da e, sinerjinin yaratılmasıyla beraber özellikle Aliağa yatırımında devreye girmesi ve kapasitenin artmasıyla beraber olumlu bir ivme içerisinde olacağımızı düşünüyoruz. Yıla iyi başladık. Özellikle bu seneyi de e, kendi bütçemiz içerisinde ihracat tarafında e, bir önceki senenin üstünde planlamıştık. Öyle de gidiyor gözüküyoruz. Bu yapacağımız ve almış olduğumuz kararlar çerçevesinde de e, daha iyi rakamları yakalayacağımızı umut ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Kolaylıklar diliyorum. Ee, bu yeni stratejik hamlenizin de umarım başarıyla gerçekleşir.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Batı Çim Batı Anadolu İcra Kurulu Üyesi ve Mali İşler Grup Başkanı Reşat Bağış Güngör bizimleydi efendim. Batı Çim'i, Batı Söke'yi ve bu değişimi konuştuk. Devam ediyoruz.